Merhaba, bu videoda size igtech firmasına ait banka çevirici uygulamasının tanıtımını yapacağım. Banka çevirici uygulaması banka ekstrelerini muhasebeleştirir ve sizi zaman kaybından kurtarır. Örneğin Garanti Bankası'na ait bu ekstreye bir göz atalım. 26 satırlık bir kayıt görmekteyiz. Eğer bu ekstre 1000'den fazla işlemlik bir hesap hareketi olsaydı, hepsini tek tek elinizle mi işleyecektiniz? İşte tam bu noktada yardımınıza banka çevirici yetişiyor. Öncelikle banka çevirici uygulamasını edinmek için tarayıcıyı çalıştıralım. www.igtech.com.tr/setup.exe adresinden uygulamayı bilgisayarınıza indirelim. Çalıştıralım. Lisans sözleşmesini onaylayalım. Kurulumu başlatalım. Yazılım sizin için gerekli olan bileşenleri bilgisayarınıza yüklüyor. Bu işlem birkaç dakikanızı alabilir. Uygulama kurulumu tamamlandı. Çalıştıralım. Lisans kısmı karşımıza geldi. Şimdilik demo olarak tanımlayalım. Yukarıdaki banka dosyasını işle kısmına tıklayarak yeni bir ekstreyi muhasebeleştirme işlemine başlayabilir ya da önceden yarım kalmış çalışmanıza çalışmayı geri yükle kısmına tıklayarak devam edebilirsiniz. Az evvel görmüş olduğunuz Garanti Bankası'na ait ekstreyi muhasebeleştirelim. Muhasebe uygulamamız gördüğünüz üzere bizim sistemimizde mikrodur. Banka çevirici aynı zamanda diğer muhasebe programlarıyla da uyumludur. Mikroyu seçelim. Banka seçiniz kısmını Garanti Bankası olarak işaretleyelim. Dosya olarak Garanti Bankası'na ait ekstreyi gösterelim.
Bir sonraki adımda işlemlerimizi gerçekleştirebilmemiz için hesap planlarına ihtiyaç duymaktayız. İlgili muhasebe programına ait hesap planını programımıza tanımlamamız gerekmektedir. Mikro yazılımına geçelim. İlgili veri tabanımızı seçtikten sonra DB, ardından DB Exim'a tıklayalım. Sol alanda muhasebe hesap planı tablosunu seçelim. Ardından XML Export butonuna tıklayalım. Bu alanda önce gerekli tanımları bir kereye mahsus olarak yapacağız. Muh hesap kod seçelim. Bir alt satırda da muh hesap isim 1 seçtikten sonra param sakla alanına tıklayalım. Böylece bir daha bu tanımları yapmak zorunda kalmayalım. Gördüğünüz üzere param oku diyerek biraz önce yaptığımız işlemi otomatik olarak gerçekleştiriyoruz. Detaylar alanına tıklayalım. Dosya kısmındaki soru işareti işaretine tıklayalım. Masa üstüne mikro, hesap, XML diye kayıt edelim. Export butonuna tıklayarak bu işletmeye ait tüm muhasebe hesap planını dışarıya aktarmış olduk. Şimdi banka çevirici uygulamasına dönelim ve kendi uygulamamızda da bir kereye mahsus olarak tanımlayalım. Yeni firma hesap planı ekle kısmına tıklayalım. Firma adını yazalım. Firma hesap planı dosyamızı seçelim. Firmamızı ekledik. İleri butonuna tıklayalım. Şimdi bu ekstremize ait hesap planı hangisi ise onu seçelim. Örneğin bu ekstre Garanti Bankası'nın Alsancak Şubesi'ne ait. Biz de buna uygun olan hesap kodunu seçiyoruz. Karşımıza gelen bu alanda ekstreye ait tarih, açıklama ve tutar sütunlarını işaretlememiz gerekmektedir. Tarih alanı sütun 1, açıklama alanı sütun 2, tutar alanı sütun 4'te görülmektedir. Kayıt 12. satırdan başladığı için başlangıç satırı alanına 12 değerini yazıyoruz. Ardından bitiş satırına da son satır değerini yazıyoruz.
Gördüğünüz üzere ekstreye ait tüm kayıtlar görüntülendi. Dikkat ederseniz bankadan yapılan işlemlere göre otomatik olarak borç veya alacak kodları görüntülendi. Şimdi yapmamız gereken sadece karşılıklarını yazmak. Örneğin ilk satıra hesaplar arası para aktarımı işlenmiş. Alacak kodu için sütundaki soru işaretine tıklıyoruz ve karşılığını yazıyoruz. İkinci satır ise teminat mektubuna ait bir işlemdir. Karşılığını yani borç kodunu yazalım. Üçüncü satır ilk yaptığımız işlemin aynısıdır. Peki bu tarz aynı kayıtlar için bu işlemi tek tek yapmak zorunda mıyız? Cevap hayır. Birinci satırın açıklama kısmına tıklayalım. F8 tuşuna basalım. Açıklamada Virman igtech Bilişim Teknoloji görünüyor. Borç ve alacak kodlarını bu şekilde işlesin. Kaydet diyelim. Gördüğünüz üzere Virman igtech açıklamasına ait tüm kayıtlar bizim için otomatik olarak tanımlandı. Aynı işlemleri satır içinde yapabiliriz. Açıklama kısmına tıklayalım ve F8 tuşuna basalım. Bir kısmı değişken olduğu için anahtar kelimeyi teminat, mektup, komisyon tahsilatı olarak değiştirdim. Kaydet diyelim. İlgili alanlar otomatik olarak tanımlandı. Eğer otomatik tanımlama ile ilgili hata yaptıysanız, yukarıdaki menüden Otomatik Tamamla Düzenle'ye tıklayalım. İlgili hatayı seçip düzenledikten sonra Kaydet, değişiklikleri kaydet diyebilirsiniz. Şimdiye kadar yaptığımız kayıtları mikroya aktaralım. Programa aktar diyelim. İlgili çalışmada tanımların eksik olduğundan dolayı yazılım bize uyarı verdi. Sol alanda seç sütunu bulunmaktadır. Aktarmak istemediğimiz kayıtların seçeneğini kaldıralım. Şimdi seçili olan kayıtları aktaracak. Programa aktar diyelim. Kayıtların aktarım türünü 10 günlük olarak işaretliyorum. Mikroya geçelim. Muhasebe fişleri kısmındaki son yevmiye ve son fiş numarasının üzerine değerlerinin birer fazlasını ekleyerek yazalım.
Dosyayı masa üstüne kaydetmeyi seçerek Aktar diyelim. Şimdi de oluşturulan dosyayı mikroya işleyelim. DB, DB Exim alanına tıklayalım. Sol tarafta bulunan muhasebe fişleri tablosunu seçelim. XML Import'a tıklayalım. Detaylara tıklayalım. Import dosya ismi kısmındaki soru işareti işaretine tıklayıp dosyayı gösterelim. Import kısmına tıklayalım. Aktarım tamamlandı. Şimdi aktarım işleminin başarılı olup olmadığını kontrol edelim. Evet, işlemimiz başarılı. Demo versiyonu olduğu için uygulamamız 10 adet kaydı aktaracaktır. Daha fazla bilgi için www.bankaçevirici.com adresini ziyaret edebilirsiniz.